Merhaba arkadaşlar. Fenomen Yayınları LGS İnkılap Tarihi sorularını beraber çözelim. Yanında Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaşta cephelere gösteren bir harita var. Verilen haritadan Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa sokmak istemesinde 1. Savaşı daha geniş bir alana yaymak. 2. Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanını arttırmak. 3. İtilaf Devleti'nin Süveyş kanalını kullanmalarını önlemek. 4. Osmanlı jeopolitik konumundan faydalanmak nedenlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Haritaya bakıldığında ve soruya bakıldığında Almanya'nın Osmanlı'yı kendi yanına savaşa sokmak istemesinin belli başlı nedenleri vardı. Birincisi, savaşı daha geniş alana yaymak. 2. Osmanlı'nın Süveyş kanalını çıkartma yaparak itilafların, özellikle İngilizlerin uzak doğuya açılmalarını, oradan yardım gelmesi engellemek. 3. Osmanlı'nın boğazlarından, Osmanlı Süveyş kanalına yakın olmasından bundan faydalanmak gibi nedenleri vardı. O yüzden sorumuza baktığımızda 1, 3 ve 4. öncüller Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanına savaşa sokmak istemesinin nedenleri olarak gösterebiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz. 3 tane savaş örneğimiz var. Bu 3 savaş örneğinden hangileri söylenebilir demiş. Trablusgarp Savaşı'nda İtalya, Osmanlı Devleti'nin bölge halkını dünya nimetlerine mahrum bıraktığını ve orada yaşayan insanlara çağdaş yaşam koşulu sağlayacağını iddia ederek 19 Eylül 1911'de Trablusgarp'a asker çıkarttı. Savaş sonunda Trablusgarp İtalya'ya bırakıldı. İtalya buradan Afrika'nın içlerine kadar ulaşarak ham madde temin etme fırsatı buldu. Amerika-Irak Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri, Irak halkının demokratik haklarının çiğnendiğini ve Irak'a demokrasi getireceğini gerekçesiyle 20 Mart 2003'te Irak'a savaş ilan etmiştir. Irak'ta resmi olarak savaş bitmiş olsa da ABD'nin bölgedeki ekonomik çıkarları doğrultusunda hareket edilmektedir. Rus-Ukrayna Savaşı. Karadeniz limanlarındaki etkinliğini arttırmak isteyen Rusya, Slav kökenli Ukrayna halkının siyasi ve ekonomik olarak Batı kültürüyle bütünleşme çabasının kendi iç politikasına zarar verdiğini düşüncesiyle 24 Şubat 2022'de Ukrayna savaşı ilan etmiştir. A. Savaşlar ülkeler arasında silahlanma yarışından kaynaklanmaktadır. B. Sömürge elde etmek isteyen ülkeler bazı bahanelerle savaş çıkarmışlardır. C. Yaşanan savaşlar her zaman aynı ülkelerin saldırılarıyla başlamaktadır. D. Savaşların asıl nedeni çok uluslu devletlerdeki bağımsızlık hareketidir. Yukarıdaki savaşlara baktığımızda Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlar Osmanlı bölge halkını dünya nimetlerinden mahrum bıraktığını, orada yaşayan insanlara çağdaş yaşam koşulları sağlayacağını iddia ediyorlar. Amerika, Irak halkının demokratik haklarının çiğnendiğini, Irak'a demokrasi getireceğini, Ruslar da Karadeniz'de etkin olabilmek amacıyla Ve Ukrayna'nın da siyasi ekonomik olarak Batı ile bütünleşmesini kendi çıkarlarına ters gördüğü için o yüzden 2022 yılında Ukrayna savaşı ilan ediyor. Yani bu savaşlara bakıldığında 3 farklı savaş ama nedenler genellikle saldıran devletlerin kendi bahaneleriyle. Seçeneklere baktığımızda silahlanma yarışı, yaşanan savaşlar her zaman aynı ülkelerin saldırılarıyla, hayır. Savaşların asıl nedeni çok ulus devletlerdeki bağımsızlık hareketleri. Bunu da eleyebiliriz. Ama B şıkkına baktığımızda sömürge elde etmek isteyen ülkeler bazı bahanelerle savaş çıkarmışlardır kısmına, seçeneğine ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz, metinde verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisinin doğru olduğu söylenebilir. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin önüne aldığı harita üzerinde Anadolu'nun ve Avrupa'nın genel durumunu açıkladıktan sonra Anadolu'da başlatılacak olan milli mücadelenin başarısız olması mümkün değildir. Çünkü savaştan galip ayrılan devletler de çok yorgun ve yeni bir savaş göze alamazlar. Bu şartlar altında Yunan kuvvetleriyle baş başa kalacağımızı ve kısa sürede ordumuzu toparlayabilirsek onları da denize dökeceğimize eminim demiştir. A şıkkı, Mustafa Kemal Türk milletinin bağımsızlığını kazanacağına inanmıştır. B. Yunan kuvvetleri savaşı kaybederek Anadolu'yu terk etmişlerdir. C. İtilaf devletleri Yunan kuvvetlerini kendi çıkarlarına göre kullanmışlardır. D. Yeni kurulan düzenli ordu Yunanları mağlup ederek işgali sonlandırmıştır. Paragrafa baktığımızda Mustafa Kemal, milli mücadelenin başarısız olması mümkün değildir. Çünkü savaştan galip ayrılan devletler çok yorgunlar ve bir daha savaşı göze alamazlar. Eğer ki biz ordumuzu toparlarsak ve Yunanlarla birebir de kalırsak baş başa kalacağımızı ve baş başa kaldığımızda da onları denize dökeceğimizi tahmin ettiğini söylüyor. Hatta tahmin etmiyor, pardon, eminim ifadesi var. Şimdi seçeneklere baktığımızda Mustafa Kemal'in Türk milletinin bağımsızlık kazanacağı inancı zaten emin ifadesinden karşımıza çıkabiliyor. Diğer seçenekleri kontrol ettiğimizde Yunan kuvvetlerinin savaşı kaybettiğini paragraftan ulaşamayız. İtilafların çıkarları için Yunanları kullandıklarını onu da çıkartamayız. Yeni kurulan düzenli ordu Yunan'ın muhalif ettiğini işgali sonlandırmıştır kısmını ulaşamayız. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. Mustafa Kemal Sofya'da ateşemiterlik yaparken bu görevde kalmak istemiyor ve faal ya da aktif bir görev verilmesini talep ediyor.
Başkomutan Vekili Enver Paşa'ya yazdığı mektupta vatan müdafasına ait etkin vazifelerden daha mühim ve yüce bir vazife olamaz. Arkadaşlarım muharebe cephelerinde ateş hatlarında bulunurken ben Sofya'da ateşe militerlik yapamam. Eğer birinci sınıf subay olmak liyakatından mahrumsam, kanaatiniz bu ise lütfen açık söyleyiniz demiştir. Aralık 1914'te yazılan bu mektuptan sonra Kurmay Yarbay Mustafa Kemal, Sofya Askeri Ateşeliğinden 3. Kolordu'ya bağlı olan 19. Tümen Komutanı atanmıştır. Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Vatansever bir kişi olduğunu ortaya koymuştur. Ülke savunmasında yer almak istemiştir. Daha kolay yapabileceği bir görev atanmıştır. Askeri yetkililerin tavırlarından şikayetçidir. Mustafa Kemal vatansever olduğunu, ülke savunmasına yer almak istediğini ve askeri yetkililerin tavırlarından şikayetçi olduğunu paragraftan çıkartabiliyoruz. Ama ateşe militerlikten daha aktif komutanlık yapabileceği, daha aktif rol alabileceği 19. Tümen Komutanı atanması daha kolay yapabileceği bir görev almıştır seçeneğini bize ulaştırmaz. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Beşinci sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine tanık olan yazarlardan Falih Rıfkı Atay bizzat katıldığı Dünya Savaşı esnasında yaşadıklarını kaleme aldı. Ateş ve Güneş adlı kitabında son muharebe senelerinde şu iki ismi öğrendik: Cephe ve cephe gerisi. Savaşları ordularla milletler beraber yaptı. Bir hudutta askerlerin kazandığı şeref, doğan ışık gibi vatanın her tarafına dağıldı. Herkes kuvvetine, zekasına, işine göre hissesini aldı. Herhangi bir cepheyi bize anlatmak isteyenler ilk olarak o cephenin gerisinden bahsetmeleri ifadene yer vermiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yaptığı söylenebilir der sorumuzda. Savaş sırasında sivil halkın ordusuna destek verdiğine, Osmanlı ordusunun Birinci Dünya Savaşı'nı kazandığına, savaşların kazanılmasına yalnızca askerlerin etkili olduğuna, savaşın kazanılmasına askeri gücün yeterli olduğunu. Şimdi buradaki paragrafa bakıldığında Ateş ve Güneş adlı eserinde Falih Rıfkı Atay iki ifadeye ağırlık veriyor. Cephe ve cephe gerisi. Ve burada daha çok paragrafın ağırlık verdiği, yoğunlaştığı kısım cephe gerisi ifadesi. O yüzden biz bu paragrafa baktığımızda Osmanlı'nın savaşı kazandığına, yalnızca askerlerin etkili olduğuna ya da savaşın kazanılmasına askeri gücün yeterli olduğuna buna ulaşamayız. Çünkü daha çok vurgu yaptığı yer cephenin gerisi ifadesi. Cephenin gerisi ifadesinden de sivil halkın orduya destek verdiğine ve bu şekilde mücadelenin ağırlık kazandığına ve olması gerekenin sivil halkın da destek verdiği kısmına ulaşabiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuz. Amerikan Başkanı Wilson Birinci Dünya Savaşı sonucunda açıkladığı ilkelerden bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisinde bulunamaz? Yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacaktır. Uluslararası sorunları çözmesi için Milletler Cemiyeti kurulacaktır. Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde egemenlik hakkı tanınacak ancak Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıklara özellik verilecektir demiştir. Etnik kökene dayalı devletler kurmasını amaçlamıştır. Dünya barışının korunmasını amaçlamıştır. Sömürgecilik anlayışına karşı çıkılmıştır. Osmanlı toprak bütünlüğü korunmuştur. Şimdi Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde egemenlik hakkı Türklere tanınıyor. O yüzden etnik kökene dayalı devletlerin kurulması amaçlanmıştır. İkincisi, uluslararası sorunları çözülmesi amacıyla Milletler Cemiyeti barış çerçevesinde faaliyetlerde bulunacak. B şıkkına ulaştık. Sömürgecilik anlayışına tam olarak karşı çıkılmaz ancak yenilen devletler toprak ve savaş tazminatı alınmayacaktır kısmı yenen devletlerin. Bu bize sömürgeciliğin sadece isim değiştirdiğini, manda himaye şeklinde adlandırıldığını gösteriyor. O yüzden C şıkkına da burada ulaşabiliriz. Ama Osmanlı toprak bütünü korunduğuna alakalı Wilson ilkelerinde herhangi bir madde verilen maddelerde karşımıza çıkmıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı. Yedinci sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili itilaf devletleri gerçekleştirmeyi planladıkları işgallere yönelik hukuki zemin hazırlamaya başlamıştır diyen tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösterebilir? Sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması için gerekli askerlerin dışında Osmanlı ordusu servis edilecektir. İtilaf devletinin esirleri derhal serbest bırakılacak, Osmanlı esirleri serbest bırakılmayacaktır. Tüm telsiz telgraf hatları, Toros tünelleri, bütün demir yolları İtilaf devletlerinin denetiminde olacaktır. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda İtilaf devletlerinin zaten amacı Osmanlı topraklarını işgal edebilmek. O yüzden Mondros'ta iki maddemiz önemliydi. 7. madde ve 24. madde. İtilaf devletleri zaten işgaller yapacaklar ama bu işgalleri yapmak için kendilerine yasal dayanak, hukuki zemin aramaya çalışıyorlar. Hukuki zemin dediğimiz kısımda da bizim aklımıza Mondros'un 7. maddesi gelecek. 7. maddesi de D seçeneğinde verildiği için o yüzden cevabımız D şıkkı. İtilaf devletleri diyecekler ki benim güvenliğim tehdit altına girdi. Benim güvenliğimi tehdit ettiler Osmanlı Devleti. O yüzden ben bu toprakları işgal ettim diyecekler. Kendilerine yasal dayanak hazırlayacaklar. Cevabımız Denizli. 8. sorumuz. Wilson Prensipleri Cemiyeti.
Cemiyetin amacı 1918 yılı Aralık ayında İstanbul'da Amerikan mandasını isteyen bazı Osmanlı aydını tarafından kuruldu. İşgale karşı çıkan cemiyet, kurtuluşun Amerika mandasına girerek gerçekleştiğini savunmuştur. Cemiyet üyesi bazı aydınlar daha sonra milli mücadeleye katıldı. Wilson Prensipleri Cemiyeti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Amerikan halkı tarafından kurulmuştur. Hayır. Bağımsızlık ilkesine aykırı hareket etmiştir. Evet. Çünkü tam bağımsızlığı değil, Amerika'nın manda sistemini, Amerikan mandaterliğini isterler. Milli mücadelenin başlamasını sağlamışlardır. Hayır. Osmanlı yöneticilerinin desteği almıştır. Hayır. O yüzden cevabımız B şıkkı. 9. sorumuz. Verilenlerden hareketle Mustafa Kemal'in Havza Genelgesi ile aşağıdakilerin hangisi amaçları söylenebilir? İzmir işgali ve diğer işgallerin mitingler düzenlenerek protesto edilmesini istedi. Mitingler sırasında azınlıklara karşı bir saldırı ve düşmanlık yapılmayacaktır. Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde işgallere karşı protestolar yapılmasını, mitingler yapılmasını, itilafların temsilciliklerine telgraflar çekilmesini ancak azınlıklara zarar verilmemesi gerektiğinden bahseder. Çünkü azınlıklara zarar verilirse azınlıklar Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesini öne sürerek işgallere başlayacaklar. Seçeneklere baktığımızda A şıkkı İtilaf devletlerinin türlü bahanelerle topraklarımızı işgal etmesini önlemek. B. Osmanlı yöneticilerinin milli mücadelesini alabilmek. C. İtilaf devletleriyle yapılacak olan barış antlaşmasının şartlarını belirlemek. D. Milli cemiyetler arasında güç birliğinin artmasını sağlamak. Hatta Havza Genelgesi'nin öncesinde Mondros'ta 7. madde. 7. soruda gördüğümüz, cevap olarak gördüğümüz yer burada tekrar karşımıza çıktı. 7. madde zaten diyecekler ki güvenlikleri tehdit edince biz işgal edeceğiz. O yüzden türlü bahanelerle zaten işgal yapacaklar. Kendilerine yasal dayanak hazırlamaya çalışıyorlar. O yüzden cevabımız A şıkkı. 10. sorumuz. Mustafa Kemal bir ihtilal belgesi olarak yayımladığı Amasya Genelgesi ile milli mücadelenin amacını ve yöntemini belirlemiştir. Yine aynı madde içerisinde milli egemenliğe vurgu yapmıştır diyen tarihçi aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Her türlü baskıdan uzak milli bir kurul oluşturmalıdır. Temsiliyetinin kurulması gerektiğinden bahseder. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Her bakımdan güvende olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi'ne baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi, amacı, yöntemi belirlendi. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçe kısmında, amaç ve yöntem kısımlarında bizim karşımıza 3 madde çıkar.
Bu üç maddede bize der ki Amasya Genelgesi, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu bizim Kurtuluş Savaşı'nı yapma gerekçelerimizden bir tanesi. İkincisi ise İstanbul hükümeti üzerine düşen bir sorumluluk vardır. Vatanı savunmak, mücadele etmektir. Ancak bunu yerine getirmemektedir. Bu da bizi yok olmuş göstermektedir. Bu da bizim gerekçemizdir. Diğer maddede milletin bağımsızlığını kısmı Kurtuluş Savaşı'nın amacı, yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır kısmıysa milli mücadelenin yöntemi olarak karşımıza geliyor. Yani soruda bize amaç ve yöntem hangi madde bunu destekler der. Hatta milli egemenlik vurgusunda milletin kararından, milletin azminden, halkın iradesinden, milli iradeden bahsettiği için onun sorumuzun cevabı da D şıkkıdır. Böylelikle sorularımızı çözdük. Görüşmek üzere.